Kafama bir şey takıldı.
Söyle bakalım.
Abi şimdi biz bu çarşının tek pet shopçu dükkanı değil miyiz?
Ha.
Eğer Babür gelirse bu çarşıda bizim pet shop'tan daha büyük bir pet shop dükkanı açarsa insanlar onu tercih etmez mi?
Açsın, ne olacak? Burası koskoca çarşı oğlum. Herkes kendi rızkını yer. Takma kafana o kadar.
Abi peki senin işlerini bozmak için çarşının her yerine ilan astırırsa?
Astırsın.
Abi peki dev bir akvaryumun içinde yunus balığı getirse insanlar onu tercih etmez mi?
Eder mi?
Eder mi eder yani.
Ulan Yunus balığı da ne neşeli bir hayvandır. Eder mi eder arkadaş.
Yani abi sana kafayı takan bir adam şimdi yengeme nasıl bir gözle bakar ben onu düşünüyorum.
Ne diyorsun lan sen? O kadar da değil. Höst!
Abi ben onu bunu bilmem. Sen kendin dedin bu adam bana taktı. Belki adam zengin biriyle yarışa girdi. Onu yendi, ekarte etti onu. Karısını elinden aldı. Belki şimdi sıra sende.
Hoş geldin aslan. Ezikleme sefil.
Mehveş, kızlar. Valide Hanım ne oluyor burada?
Senin ezikliğinden sıkıldım artık. Seni terk ediyorum. Artık Babür'le birlikteyim.
Hayır ben ezik değilim. Bunu bana yapamazsın Mehveş.
Hay. <laughs> Babür senle geçen eski günlerini anlattı. Vallahi çok güldük aramızda. Ezik damat. Pardon, eski damat.
Hadi annen neyse Mehveş. Bunu senden beklemezdim. Beni bunun için mi terk ettin?
Daha ne bekliyordun? Pis fakir. Babür her şeyi hak ediyor. Dön bir de kendine bak. <laughs>
Kızlar, siz ne yapıyorsunuz orada? Gelsenize babanızın yanına.
Pardon da bizim yeni babamız o.
Hem bize senden daha fazla harçlık veriyor.
Hem de erkek arkadaşlarımıza karışmıyor.
Hayır, sen nasıl adamsın lan? Karımı çocuklarımı elimden aldın.
Kusura bakma aslancığım. Babür patronum beni senden daha fazla hak ediyor.
Hayır. Hayır. Hayır! Ah, kalbim.
Abi iyi misin aslan abim?
Hepiniz aynısınız lan hain. Otur yerine.